Allah kahretsin böyle memleketi. İki günde bir sular mı kesilir be? Ay, bıktım. Şuradan kurtulmak için çalışıyorum yine. Annem anahtarını unutmuş, o yüzden... Ay. Daha iyi oldu. <laughs> Annem anahtarını unutmuş, o yüzden sabah beni uyandırıyor. Sabah derken öğlen yani on ikide tam olarak. Neyse uyanmış bulundum. Uyanmam iyi oldu. Çünkü edit yapabilmiş oldum. Yoksa yapamayacaktım. <laughs> Editi yaptım. Evi topladım birazcık. Bulaşıkları falan. Şimdi hazırlanıyorum, çıkacağım. Arkadaşım yine dışarıdaymış. Ben direkt onun yanına gideceğim. Bu da alışkanlık haline getirdi yani. Ayıptır. İnsan yirmi yıllık geleneği bozar mı? Bu arada mecazi yirmi yıl değil. Gerçekten yirmi yıl. Bugün hiçbir şekilde keyfim yok. Bugün depresyon mod on giyineceğim ve hazırlanacağım. Yani yüzümü yıkayıp çıkacağım. Şimdi ders çalışacağım için rahat bir şeyler giymem lazım. Ama benim rahat bir şeyim yok. Çünkü mutlaka her pantolonum beni sıkar. Eşofman da düzgün eşofmanım yok, ince. Ama kalın da giysem çok daralırım diye düşünüyorum. Öyle bir huyum var. Yani ne giyeceğim problem yani depresyon gününde bile. Buldum dünyanın en mükemmel pantolonu ama terzi fazla kısa kesmiş. Ve de günün anlam ve önemine uygun sivit. Yeter.
Sultanım, bağışlayın, rahatsız ediyorum. Daha sonra.
Bugün büyük ihtimalle son attığım video olacak. Çünkü yaklaşık bir haftalık falan bir molaya giriyorum. Ee, o yüzden ders çalışmayacağım. Herhangi bir şey yani takılacağım, gezeceğim. O yüzden de bir şey çekmeyeceğim. Hani bir şey atmayacağım buraya. Belki yarın için e, bir şey atabilirim. Minik böyle bir klip gibi bir şey. Hani birkaç saniyelik. Yani birkaç saniye derken bir dakikaya yakın. Hani böyle bir yılbaşı konseptli. <laughs> Ama telif yer mi bilmiyorum. Yiyebilir ha. Ya kalkmadığı sürece telif yemesinde sıkıntı yok da. Geç mi kalıyorum? Evet. <laughs> Üçte buluşacağız demiştik. Üçe iki var. Şey yapayım, çanta hazırlamam lazım değil mi? Şimdi ben matematik mi çalışacaktım? Hı? Lan. Daydream look in your eyes. İnşallah param vardır. Şöyle, şöyle, şöyle. Gözlüğüm. Ah! Tamam. Şu tokayı değiştirmem lazım. Çabuk çıkmam lazım. Oh.
Matematik. Allah, bilgisayar gidiyor vallahi. Ne var başka? Ee, uç uç. You got that daydream, daydream look in your eyes. Ha? Come on, let's go. Eyvah ki ne eyvah. Mesaj geldi Zeliş'ten. Neredesin? Ama güzel bir bahanem var bu sefer. Sular <laughs> kesildi. Bahane değil ki. Gerçekten öyle. Yani Zeliş ne yapayım yani? Git belediye başkanına kız. Gerçi az kaldı. Ben basacağım o belediyeyi de. Neyse. Bu arada güneş gözlüğümün nedeni kimseyi görmek istememem. Ve kimse de beni görmesin. Birbirimizi görmeyelim. O yüzden güneş gözlüğü taktım. Zaten böyle özellikle mutsuzken güneş de sevmem ya da güneşin bu kadar yüzümü çarpması falan benim hoşuma gitmiyor. Güneşli gün severim. Ama güneşin böyle vurmasını sevmem. Anlıyor musun? Neyse, sonuç itibariyle gözlük nedeni bu yani. Niye açıkladım ki? Gidiyor.
Aldım bir tane denemeyi yedi iklimi. Çıktım.
Konu anlatımı matematik kitabı dünya üzerindeki en saçma şeylerden bir tanesi.
Yani.
<laughs> Yani çünkü zor yani matematiği öyle öğrenmek.
Evet, öğrenebileceğini sanmıyorum ben.
Yok mesela bizim sınıfta bir tane çocuk vardı. Soruyordu. Hoca yazarken çocuk soruyu çözüyordu.
Yazmadan bile otuz sayfaya geçti benim matematik. Sadece formül yazıyorum. Bu kadar. Geometri.
Sadece geometri.
Sadece geometri. Getirdim defteri. Şey böyle hani.
<laughs> Defterimi bulamadım.
Evet. on soru çözdükten sonra bugün de buraya kadar.
Yeterli. Şey.
Yeter daha. Çok sıcak oldu. Dışarı mı çıksak? <laughs> İşte insanlara dışarıda oturmayı ben bir türlü empoze edemiyorum. Dışarıda hava almak varken içeriye tıkılmak bana çok mantıksız geliyor. Bilmem siz ne düşünürsünüz. Teşekkürler.
Dışarıda mı ders çalışalım gerizekalı?
Abi şuraya. Ee, oranın havasına da bakmış. <laughs> Hadi kalk. Yarın da dolunay varmış. Bu gökyüzü, yıldızlar, gezegenler bizi neden rahat bırakmıyor acaba? Tüm suç onların. Kabul edelim. İstediğim yoğunlukta çalışamasam da bugün yine de en azından bir şeyler yapmış oldum. Ve dediğim gibi bugün uzun bir ara veriyorum. Hem derslere hem YouTube'a. Dersleri toparlayabildiğim kadar toparladım. Yolum uzun, hem git hem gel yapmış olacağım ve o aralarda tarih ve coğrafyanın tekrar videolarını izlemek istiyorum. Az sonra onları indireceğim. Telefonumu boşaltacağım önce. Sonra videoları indireceğim. Ve yolda onları izleyerek en azından yani bazı bilgileri taze tutmayı hedefliyorum. En azından yolda Muhteşem Yüzyıl dışında bir şey izleyeyim yani, değil mi? Diye düşündüm. Öyle dönünce de aklımda şöyle bir şey var. Bir matematik kampı. Matematik ve Türkçe de diyebiliriz ama matematik ağırlıklı bir kamp. Problemlere kadar geldim. Problemlere kadar olan kısmı, sorularını P G M'den çözeceğim. Benim hocamdan çözüyordum biliyorsunuz. Onu bıraktım, P G M'e geçtim. Ama benim hocamdan P G M'e geçince zorlandım yani açıkçası. <laughs> Benim hocam çok daha kolay gelmişti. O yüzden aslında birazcık matematik soru çözümünü bu kadar erteledim diyeyim size. Neyse, döndüğüm zaman öyle bir şey var aklımda ve şimdiye kadar çalıştığım konuları tekrar edip e, yeni ünitelere geçeceğim ve özellikle de eğitim bilimlerinden yeni bir derse başlayacağım. Şimdiye kadar sadece gelişim psikolojisi çalıştım. Bir iki hafta gidişata göre de yavaş yavaş alan eklemeye çalışacağım. Matematik biterse çok iyi olur. Matematik biter, bitince de alan ekleyip eğitim bilimleri ve alanı götüreceğim. Vatandaşlığı sanırım sona bırakacağım. Bilmiyorum neden öyle yapıyorum. <laughs> Biraz hiç ben hiç vatandaşlık bilmiyorum. Ee, hem de genelde öyle yapılıyor ve ezber olduğu söyleniyor. Hani arkadaşım çalıştı, o da aynı şeyi söyledi. O yüzden hani eğitim bilimlerini biraz alana daha öncelik verip en sonunda vatandaşlığı bitirip iki haftada bitiririm diye düşünüyorum. Bu gazı da arkadaşım verdi. İnşallah doğrudur. <laughs> Ondan sonra öyle ilerleyeceğim. Siz de bir tatil verecek misiniz kendinize? Yoksa çalışmaya devam mı edeceksiniz? Bilmiyorum. Ama yani ikisini de yapacaksanız kolay gelsin. <laughs> Dinlenirken de kolay gelsin. Dinleneceksiniz eğer siz de benim gibi. Kaliteli bir şekilde dinlenmeye bakın. İstemediğiniz şeylerdir. İstediğiniz, yatmak istiyorsanız yatmak, gezmek istiyorsanız gezmek, herhangi bir şey. Artık yani elinizden ne kadar geliyorsa dinlenin. Ee, bu dinlenme süresi size bağlı yine. Bunu da ben kendim istedim. Mesela arkadaşım da, arkadaşım öyle bir şey yapmayacak. O devam edecek ama ben kendi çalışma ritmime göre bu araya bir dinlenme koydum. Öyle.
Umarım geri döndüğümde tekrardan motivemi kazanmış olurum ve tekrardan günde en az üç ders, en az altı sekiz saat arası <laughs> çalışarak ilerlemeye devam ederim. E, olacağını biliyorum aslında da hani bir sıkıntı çıkmasın yine de diye bir dua da edeyim dedim arada. Yani yanlışlıkla bir şey olmasın. <laughs> Öyle. Şimdilik kendinize iyi bakın ama beni de unutmayın, tamam mı? Geri geleceğim. Beni bekleyin. <laughs> Anlık olarak ne yaptığımı merak edecek olursanız da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan sürekli paylaşıyor olacağım. Geri döneceğim zaman da belli olmuş e, olur. Oradan paylaşırım. Ya da oralarda neler yaptığım, nasıl dinlendiğim, onları falan da paylaşıyorum. İsterseniz gelebilirsiniz. O zaman en yakın zamanda görüşmek üzere.